Evet, şu an Tokat'ın Niksar ilçesindeyiz. Yayın balığı avındayız. El örgüsü sepet tünel ağıyla balığımızı yakalamaya çalışacağız.
Şuraya bak.
Evet, sazlık.
Sen açtığın yer. Şurayı mı açmışsın?
Açtığım
Şurayı açmışsın.
yeri bulamadım şu an. Bura galiba.
Evet. Buraya açmışsın, burayı. Orası da güzel.
Evet, tünel ağlarla balık tutmaya çalışıyoruz. Bir tarafı sazlık, ilerisi söğüt ağaçlıkları. Evet, bu kıyılarda yine aynı bu şekil. Bel hizasında derinlik. Tabi aşağı doğru gittikçe derinleşiyor. Artık ya nasip diyoruz. Nasip de varsa olur. Nasipten öte köy yok demişler büyüklerimiz. Evet, babam önde, ben arkada. Yavaş yavaş gidiyoruz. İnşallah büyük bir balığa denk geliriz. Evet, görüyorsunuz. Şu ağaçların altları falan bayağı bir derin.
Şurada mıydı ya?
Şu ağacın arka tarafında yere düşen çalı var ya, bunun arkasında kalıyor.
O zaman şuradan gideceğiz. Orada derindi.
Ya, benim boyumu aşar mı bilmiyorum da.
He?
Boyumu da aşmaz herhalde de.
Derin olabilir.
Orada büyük ağaç var baba. Aslında burayı iyi. Buradan geldi dibi temiz.
Öyle mi? Derin değil yani.
Yok yok. Dibi güzel taşlık.
Kendini geçmesin de.
Yok yok, şu an geçmiyor. Evet. Ağımız buradaydı ama şu an evet hala burada.
Göremedik.
Evet burada. Şunu kenara koy baba istersen. Şu üst taraftan bakalım. Of, buralarda evet şu an bayağı derinleşti.
Oradan bakacaksın ha.
Bura bayağı bir derinleşti.
İnşallah hayırlısı olur. Yok.
Kaldır biraz. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır.
Burada bir şey var lan. Ha, burada var bir şey.
Evet, bir şey var gibi duruyor ama kaldıramıyor musun dibini?
Altta. Aha var. Var var.
Ha, baba karşı aç arka taraf.
Bir balık var.
Oo, büyük bir balığa benziyor ama.
Yayın mı? Yok, yayın değil. Kefal ya.
Evet, kefal girmiş evet.
Kefal.
Bir tane mi?
Bir tane kefal var. Evet.
Evet, büyük bir kefal var.
Başka da yok herhalde.
Yok, başka yok.
Bunu alacağız.
Evet, bir tane.
İyi bir kefal.
Evet.
Peki.
Şunu koyalım. O tarafı çıkarttın galiba sen bağladığın yerden.
Çıktı mı diyor?
Evet, çıktı bak saz.
Ay hemen. Yok bağla. Çıkmamış oğlum, yok.
Ha, gergin kopmuştu sanki.
Yok yok. Çıkma yok.
Evet.
Bunu şuradan çıkar herhalde.
Evet.
Buradan çıkabilir.
Evet.
Ha, çıkıyor lan buradan. Çıkar mı buradan? Ha?
Çıkar.
Yok yok, çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Olsa çıkar da buradan çıkmaz o.
Sağlam da onu.
Yani boğulur biraz, çıkar ama sanki.
Evet. Evet, şu an balığımız bu. Bu sepetten çıkan. Evet, ileride bir tane daha sepetimiz var. Onu da biraz sonra bakacağız. Evet, şu an manzarayı görüyorsunuz. Sepeti tam buraya kurduk. Şu an yayın var mı yok mu? Hadi bismillah diyelim. Yok galiba balık. Var mı balık? Aha, bir tane var. Var var, yayın var baba.
Oo iyi iyi.
Oo iyi.
Yine oo.
Oo iyi, yayın var. Maşallah. Evet, maşallah diyelim.
Şunu nasıl alacağız şimdi?
Bunu kaçırırız. Oo iyi baba.
Başka bir tane mi? Birkaç tane mi? İyi.
Ana yok, iyi maşallah.
Tamam.
Evet, bir 4-5 kilosu var. Ben şuradan poşeti getireyim baba. Sen onu öyle o şekil tut, alt taraftan kaçmasın.
Getir bak. Tamam. O önü.
Ön tarafından kaçamaz zaten. Şurası sıkıntı var. Şuradan geçmesin. Şuradan içeri girmese yeter.
O zaman buraya geliyor zaten.
Tamam. Dur. Poşetimizi getireyim. Balığı alalım, evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Ya dün de yaklaşık bir 7-8 kiloluk bir tane yayın balığı takıldı. Onu videoya alamamıştım. Suya girmeyeyim telefonla diye. Şu an yine bunu çektik, evet. Videoya çekebildik. Şimdi balığı çıkartacağım. Videoyu kapatıyorum. Bol şans.